Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Ben oyunumuzu sizlerle ne oynuyoruz? Max Payne iki oynuyoruz arkadaşlar. Neredeydik? Burada mıydık en son? Ne oldu ya? Hiç hatırlamıyorum şu an arkadaşlar. Zaten bir hafta video gelmedi kanala. Ne yapayım, canım istemiyordu video atmak. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Ee, canım istemiyordu değil yani. Boşluğuma geldi, ben de atmak istemedim yani. Video. Nasıl anlatsam da onu çabalamaya çalışıyorum şu an. Yani dersler falan vardı arkadaşlar. Benim de şeyime geldi, boşuma, boşluğum, boşuma geldi. Anasını amısını siktiklerim. Neyse. <clears throat> Evet. Burada bir save alalım. Evet arkadaşlar. Oy ya. Arkadaşlar bir, bir hafta video gelmedi ya. Ben de üzüldüm yani. Çok sıkıldı canım. Ben de artık atayım yani. Bu salaklar video yani salak pardon. Bu, bu ar, yanlış kurt ailesi videosu kalmasın diye ben de artık atayım dedim arkadaşlar. Sizi beklettiğim için çok kusurum kusuruma bakmayın yani. Genellikle ben videoları görmeyin diye. Herhalde Best Gamer bana ana avrat sövmüştür. Sövmüştür çocuk.
Şurada bir save. Yani korkalı korkuyorum arkadaşlar. Bok da çıkabilir yani, güvenemiyorum. Siktim çocuğu. Ya. Yakında arkadaşlar bu arada Mono'ya geçeceğiz. Olmak ya da olmamak. Hepsi bir trajedi. Bacını sikeyim. Yap. Oh yeah. Bugün Türkçe odasıyla çok pis taşak geçtik arkadaşlar. Hoca biz... Ah. Ananı sikeyim dur. Kaçamam kaç. Kaufman. Fingers. Şurada bir save alalım. Yuh anasını. Ananı siktim çocuğu. Ananı sikeyim. Kadı Süleyman'ı görüyor musun?
Şurada bir save alalım, ne olur ne olmaz. Korkuyorum yani. Ne oluyorsunuz oğlum? Ananı sikeyim. Kaç. Nasıl gideceğiz? Oy oy. Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Koş. Evet. Şimdi Mona'ya geçiyoruz. Çabuk. Max koş. Ananı siktim çocuğu. Ah. Mono da arkadaşlar burada bizi izliyor yani. Biz of of. Sırt kırıldı. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Evet, Mona'ya geçtik. Meme. Mona ablamızda da sağlam meme var arkadaşlar. Dolgun dolgun memeler. Dolgun dolgun. Amasını siktirmeyin lan. Siktirmeyin lan. Siktir. Bu da çok pis acıtıyor ya. Desert Eagle. Göt kapı açın. Dursana. Dur, duramadım götü. Uf, bu ablamız da var ya. Göt de sağlammış. Gel lan buraya. Orospu çocuğu. Şimdi benim gibi yarrak yiyen bir karıya bir şey yapamaz. Max bana tecavüz etti, sen biliyor musun? Bana soktu. Ah dedim. Oh dedim. Kabullendim yarra. Neyse. Neyse tam. Kodumun tipsiz soysuzları. otuz bir sene stüdyonuz yani.
Arkadaşlar bugün sınıfta Yiğit Ars Yiğit Kurtay mı? Yiğit Arslan mı diye bir arkadaşım var. Türkçe hocasının yanında otuz bir çekti adam ya. Düşünün, Türkçe hocasının yanında bu adam Türk. Ananı siktim çocuğu. Ne yapıyorsun lan sen? Hı? Kaşar. Siktim mi ba? Türk hocasının yanında otuz bir çekti adam. Çekiliyormuş.